Merhaba, ben Gökçe Erhan. Sürmene Çamburnu köyünde yaşıyorum. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü mezunuyum. Üniversiteden mezun olduktan sonra hayatımı değiştirmeye karar verdim. Çünkü bunun sebebi çocukluğumda duyduğum doğaya, yaşadığım doğama duyduğum büyük bir özlemdi. Köyüme döndüğümde çok büyük bir çevre sorunuyla karşılaştım. Ve kısa bir süre sonra sanatımla birlikte bu konuyu aktivist olarak ele aldım. Bu tarihi evde yaşıyorum. Hem çevresindeki tüm bitki örtüsüyle birlikte, toprakla birlikte bütünleşerek hayatımı güçlü bir şekilde sürdürmeye devam etmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda doğanın güzellikleriyle birlikte onun sorunlarını içime alıp o sorunları çözme yolunda üretmeye devam ediyorum. Bu ev tam 150 yıllık ve dedemin amcasından bize miras kaldı. Denizi tam tepeden gördüğü için gerçekten bu benim için inanılmaz bir duygu. Ve hemen arkasında yemyeşil çam ormanları var. Çok sevdiğim kapımın hemen önündeki bir söğüt ağacı var. Genelde saçlarımı ona benzetiyorum. Çatı katı var evin ve o çatı katını ben bir süre sonra atölyeye dönüştürdüm. Balkonları çok seviyorum çünkü beni en mutlu eden şey doğayı seyretmek. Bazen de doğanın beni seyrettiğini hissederim ve orada saatlerimi bile geçirebilirim. O yüzden evin her tarafında bir balkon var, hatta avluda da bir balkon var. Burası benim balkonum. Benim babam bir yat imalatçısı. Aynı zamanda bütün marangozluk işlerinden anladığını söyleyebilirim. Hatta benim marangozluğa olan yeteneğim de sanırım ondan geliyor. Bu balkonu buraya 2 yıl önce yaptı. Benim için burası bir yaz mekanı. Çünkü kışın denize baktığı için evimiz, burası gerçekten çok soğuk oluyor. Buradaki gördüğünüz masayı ben yaptım. Bu gördüğünüz Sehpaları da ben yaptım. Evimizin etrafındaki bazı ağaçlar yıllar geçtikçe yaşlanıyor ve sonra kesilmek durumunda kalıyor. Kimi zaman yakacak olarak kullanmamız gerekiyor, kimi zaman başka sebeplerle. Fakat ben her ağaçtan bir parça ediniyorum kendime ve onları evimin içerisinde yaşatmaya devam ediyorum. Bu gördüğünüz sehpa da bunlardan biri. O bahçemizdeki erik ağacıydı. Onun bir parçasını ben hala onunla konuşur gibi, hala üzerinden çıkıp erikler topladığım zamanlardaki gibi, çocukluğumdaki gibi hissedebiliyorum benimle bir bağ kurduğunu. Onunla gerçekten sohbet edebiliyoruz. Üzerindeki çiçekler de öyle. Çünkü yalnız yaşıyorum ve kendime arkadaş edindiğim sadece kendi cinsimde olan <laughs> yaratıklar değil, aynı zamanda işte topraktaki canlılar, ağaçlar, bitkiler. Oturduğum yeri de babam yaptı fakat üzerindeki bu koltuk görünümünü veren minderleri ben kendim yaptım. Günün her saatinde burada olduğu gibi duran her şeyin ışıkla birlikte, hava koşullarıyla birlikte bambaşka bir hayat aldığını izliyorum ve bu bana bir mucize gibi geliyor. Burada otururken gerçekten tüm dünyayı dolaştığımı hissediyorum. Yani o duyguyu birkaç saat içerisinde yaşayabiliyorum. Çünkü sanırım görmek, bakmak arasındaki ilişkiyi ayırt edebiliyorum. Çünkü her defasında çok başka şeyler görüyorum. Bu da benim buradan hiçbir zaman sıkılmamam için bir sebep zaten. Buradaki soda şişeleri de aslında şöyle söyleyeyim, ben bu evde her ne kadar çok çaba harcasam, emek versem, burayı bambaşka bir hale getirsem de burası benim ömrümü geçireceğim, tamamlayacağım yer değil. Çünkü burası bir, bahsettiğim gibi aile evi. Ben de kendime yine Çamburnu'nda, yine köyümde ve bu evin biraz arka tarafında, arkası ormana ve önü denize bakan bir arazimizde soda şişelerinden bir ev yapmayı düşünüyorum. Bu soda şişelerinden yapmak istediğim ev aslında dünyanın birçok yerinde görülmüş bir şey bu. Ben ama Karadeniz mimarisinden vazgeçmeyerek ahşap karkaslar arasında şişeyi dolgu malzeme olarak kullanmak istiyorum. Görünüş olarak yine bir Karadeniz estetiği olacak. Yazın büyük bir bölümünü burada geçiriyorum. Çünkü burası çok güzel ışık alıyor. Evdeki gördüğünüz birçok şey bana ait. Şimdi de yine benim üretimim olan bir avize yapmayı düşünüyorum bunlarla. Fındık dallarının ince kısımlarını topladım. Ve bunları bu doğal iple birbirine bağlayacağım.
Aynı zamanda hani yaşadığım yerde sadece çevresel güzelliğiyle ilgilenmek, bundan faydalanmak bir yana, aynı zamanda orada yetişen ürünler, bitkiler, işte mesela burada çay var, fındık var. Bunlarla her anlamda yakından ilgilenmeyi tercih ediyorum. Toprağa bir şeyler ekmeyi, dikmeyi. Mesela çay tarımı çok önemli benim için. Çünkü burası Çamburnu gelirinin büyük bir bölümünü tarımdan elde ediyor. Özellikle kadınların burada birçoğu çiftçidir. Benim annem de bir çiftçi. Kendimize ait bir alanda hiç asla gübre, yani 7 yıldır buraya geldiğimden beri gübre ekmediğim bir bölüm var ve oradaki beyaz şeyi tamamen %100 doğal olarak üretiyorum. Şu anda sadece kendim içiyorum ya da yakınlarıma gönderiyorum. Fakat daha ileride bu işin ticaretini de yapmayı düşünüyorum. Bir yandan çünkü arzu ediyorum ki buradaki başka insanların da, kadınların özellikle geçimini sağlayabilmek için alternatif alanlar geliştirmek. Bunların içerisinde hem el sanatları hem de aynı zamanda bitki de var. Çünkü burada çiftçi olarak ekonomiyi döndürmek çok zor. Kendime ait bir üretim yöntemim var. Biraz meditatif bir şekilde topluyorum çayı ve mutlaka müzik dinliyorum bunu yaparken ya da söylüyorum. Bu beyaz çay normalde bildiğimiz yeşil çay yaprağının en ucundaki en taze kısmıdır. Toplaması çok çok zordur. Çünkü çok minicik bir şeyi yerinden koparmaya çalışıyorsunuz ve hepsini bir araya getirdiğinizde mesela bu sanırım 10 dakikalık bir uğraş. <laughs> Şimdi koridora geliyoruz. Bunun içerisinde aslında boyalarım var. Fakat bunu üzerine koyduğumda çok hoş bir nesne gibi duruyor. Sepetin içerisindeki o karışık görünüm ortadan kalkmış oluyor. Buraya koyduğum fotoğraflarsa annem ve babama ait. Buradaki yelekler de bana ait. Bu biraz yöresel olan. Bazen duvarlara koyduğum elbiseler ya da bunun gibi parçalar rengi taşımam, rengi duvarlarda dolaştırmam maksadıyla da olabiliyor. Ama aynı zamanda pratiklik de, çünkü evde çok fazla dolap yok. Ben de bazı eşyaları renklerini kullanmak için görünür kılıyorum. Buradaki kemerler bana ait çünkü ben aslında bir karateciyim aynı zamanda. Hatta buradaki arkadaşımın bana hediye ettiği broş beni temsil ediyor. O zamanlar kısa saçlıydım ve karateci olarak daha aktif olduğum bir dönemdi. Bu paspas babaannemden kalma, 40 yıllık falan olabilir. Çok sık kullanmamaya çalışıyorum fazla yıpranmaması için. Yine bile hani çok eski görünüyor aslında. Buradaki patikleri ise bana hediyeydi. İçerisine böyle <laughs> ayak yaptım. Çünkü bu beni aslında biraz buradan geçerken gülmemi sağlıyor. Çok sempatik duruyor. Ve burası da benim misafir odam. Bu battaniye de babaannemin örgüsü. Burası onun yatak odasıydı ve ondan olan bazı şeyleri burada hayatta tutmak benim için çok değerli. Bu yatak başlığı benim odamda da var aynısından bir tane. Çünkü aslında benim annemin çeyizinden kalma kayrola başlıklarıydı. Komodin aslında yengemin artık kullanmadığı bir eşyaydı. Yerde bastığım paspas da babaannemden kalma. Bu evde birçok şey aslında birilerinden kalma. <laughs> Ben yeni bir şey neredeyse hiç almadım diyebilirim. Şimdi ise diğer odaya geçiyoruz. Burası da benim yatak odam. Burada bahsettiğim gibi neredeyse ben yeni hiçbir şey almıyorum. Bu 150 yıllık tavan arasında bulduğum duvarda köşede gördüğünüz kestane tahtalarından bir parça. Onları ben fındık dallarıyla birleştirdim ve bir komodin yaptım kendime.
Bilgisayar koymak için ve işte ufak tefek yazılarımı yazmak için küçük bir raf ekledim. Böylelikle oradaki alanı, boş alanı hayata katmış oldum. Üzerindeki resim de benim çocukluğumdan kalma tek resmim. 1 liraya falan almıştım perdeleri ben yıllar önce, yani bu kumaşı. Buraya nasıl bir şey yapsam diye, en azından geçici olarak, çünkü bu geçici bir görüntü. Fındık dallarından yine bir rustik yaptım. Ondan sonra tahta mandallarla bağlamayı düşündüm. En kısa ve en pratik çözüm olarak. Ve o aldığım, daha önce bahsettiğim aldığım kumaşı da ortadan kestim ve ikiye ayırdım. İşte boncuklarla, iplerle beni idare edecek bir görüntü oluşturdum. Bu tahta baskı kalıplarını kendim oydum. Ölmekte olan her zanaatı aslında öğrenmeye çalışıyorum ve yaşatmaya çalışıyorum. Mesela sepet örgücülüğü, sonra oyma baskı, işte burada gördüğünüz gibi ya da şu an aklıma gelmeyen birçok şey var. Mesela peştemal, benim üzerimde de gördüğünüz gibi peştemal kumaşı günümüzde neredeyse artık dokunamaz halde. Çünkü bunu dokuyan yaşlı, yani genç nesil yetişmek istemiyor. Çünkü çok fazla endüstrileşme var, çok fazla hazırcılık, dolayısıyla bu kültürel mirası neredeyse kaybedeceğiz. Burada kendi yapmış olduğum elbiselerim var. İlk kişisel sergimde bunu giymiştim. Bu elbise de yağmuru anlatıyor. Bu kumaşı aslında aldığımda bana çok fazla yağmuru hissettirdi. Ne yapabilirim acaba bununla diye. Üzerine bulut boyamak istedim ve sonra da bu reflektif kumaşı küçük incecik keserek yağmur damlaları oluşturdum. Flashla çekim yapıldığında şimşek gibi parlıyor bu damlalar. Bu elbiseyi de daha çok sergi açılışlarında falan giyiyorum. Bu iki resim de ilk geldiğim zamanlardaki ağaç eskizlerim. Onların ikisinin yan yanalığı, bunların da ikisinin yan yanalığı bana böyle bir çeşit sosyalleşme, arkadaşlık ya da bir aşk gibi geliyor. Renklerin birbirine kaynaşması ya da yer ve gökün birbirine kaynaşması, topraktan gelen o en kutsal varlık dediğim ağaç. Bu gerçekten çok sevdiğim bir köşe burası. Bahsettiğim gibi evde çok fazla dolap gibi eşyalar yok. Bu eskiden, çok eskiden bir ayakkabılık gibi bir şeydi sanırım. Ben onu Onardım, boyadım ve elbiselerimi, kıyafetlerimi açık bir şekilde kullanmak istediğim için de onları o şekilde oraya dizdim. Çünkü sabah kalktığımda genellikle her gün başka bir şeyler giymek istiyorum. Çünkü çok fazla kıyafetim var ama bunun sebebi çok fazla alışveriş yaptığımdan değil. Çünkü pek bir şey atmıyorum dediğim gibi. Onları sürekli değiştiriyorum ya da kendim de dikiyorum ya da birileri bana hediye ediyor sürekli olarak. Burası benim atölyem. Daha çok yazları burada çalışıyorum çünkü kışları oldukça soğuk oluyor. Burayı böyle yapmamın sebebi şu, çünkü gerçekten oldukça karanlık bir bölge. Ben de tülleri, beyaz tülleri aydınlatmak için kullandım. Boyamak yerine tüller beyaz bir fon oluşturdu. Bu tüller çok eskiden kalma. Mesela örneğin şuradaki belki 80'ler, 90'lar, belki şuradaki 2000'ler, oradaki <laughs> 80'ler, hatta yani benim çocukluk döneminde hatırladığım ve evde sürekli değişen tencerelerin tülleri bunlar. Burada hepsi, bütün o tarihler bir araya geldi ve benim çatımı aydınlatıyorlar. Buradaki yer zemini de tahta kestane olduğu için oldukça kararmıştı yıllar içinde ve yer de çok koyu görünüyordu. Bu yüzden ben de tahtanın kendi içindeki doğallığını bozmadan son derece şeffaf bir beyaz boyayla üzerine sanki bir tül asılmış izlenimini verdim. Hatta üzerine sonra tüllerden esinlenerek yaptığım kar taneleri oluşturdum. Burayı atölye olarak düşünmemin bir sebebi de ilk köye taşındığımda yapmış olduğum 5 metreye 3,5 metrelik bir resimdi. Çünkü hiçbir yere sığmıyordu ve ben oda oda dolaştım, ev ev dolaştım, bazen kiraya tuttum. Fakat en sonunda bu çatı aklıma geldi ve yüksek tavanlı bölümünü kullandım. Ve tam 8 ayrı yerde çalıştığım ve 2,5-3 yılda tamamladığım resmimi, Habitat adlı resmimi burada tamamladım. Bunun benim için çok büyük bir değeri var. Çünkü resmin merkezinde bu ev yer alıyordu. Ve 360 derece evin çevresi. Tüm Çamburnunu çok yakın plandan ve aynı zamandan uzak plandan sanki bir drone izlenmiş gibi ortaya serdiğim bir resimdi.
Burada bazı babaannemden kalma nesneler var diyelim. Şuradaki kazan zinciriyle birlikte orada aslında benim atıklarımı, kağıt atıklarımı topladığım bir alan oluşturuyor. Köyüme ilk döndüğümde ürettiğimiz çöplerin nereye gittiğini gördüm orada. Gerçekten büyük bir katliam vardı ve ben çocukluğumda gezdiğim derelerden gördüğüm yengeçler, balıklar, birçok su canlısını artık görmediğimi fark ettim. Bunun büyük bir sebebi tabii ki çöp sızıntı suları, ikinci sebebi de kimyasallar, kimyasal temizleyiciler. Bu yüzden ben yani 2012 yılından beri çöp üretmiyorum, geri dönüştürüyorum ve doğal deterjanlar ya kendim üretiyorum ya da internet üzerinden sipariş veriyorum. Burası evin mutfağı. Buraya ilk geldiğimde bu duvar tamamen sıvayla örtülüydü ve ocak bölümü bir paravanla kapatılmıştı. Ocağı açıp ocağı tekrar yaşatmak istedim. Yani çünkü bu tarihi evde sadece görüntü olarak değil, aynı zamanda bir yaşam kültürünü de yaşatmak amacım. Sıvayı söktüm ve taşları ön plana çıkardım, aralarını boyadım. Bu şömineyi nasıl yaptım? Yıkılan bir evin kiremitlerini kullandım. Kiremitlerini kırarak birbiri üzerine kondurdum. Burada gördüğünüz sedir, iskeletinden tutun üzerindeki yastıklarına ve onların baskılarına gelinceye kadar bana ait. Buradaki sandalye babaannemden kalma. Üzerine bu minderi diktim. Başka bir renge boyadım. Bazen canım sıkıldıkça renkleri değiştirmek istiyorum. Üzerine bastığım halı arkadaşımdan hediye. Tuvaletteki rafları artık sunta malzemeden yaptım ve kenarlarının düzgün görünmesi için fındık dallarını keserek oraya monte ettim. Böylelikle daha böyle organik, daha yumuşak bir görüntüleri oldu. Buradaki kovayı da kendim yaptım suntalardan. Üzerine kozalaktan tutma yeri yaptım ve aynanın çerçevesini de fındık dallarıyla yaptım. Ben aynaya her baktığımda hem kendimi görüyorum hem de doğanın bir parçası olan, işte hatta benim yaşamımın bir parçası olan fındık dallarını.
Burası evin giriş kısmı. Burada gördüğünüz dolap aslında eskiden bir mutfak dolabıydı. Ben onu çıkardım, ters döndürdüm ve bir ayakkabılık yaptım. Buradaki aletler ise benim gün içerisinde çok fazla haşır neşir olduğum şeyler. Özellikle çekiç ya da işte şu budama aleti, testere, kerpeten. <laughs> Bu soda şişelerini her yerde görebilirsiniz. Çünkü bir kısmı depoda, aslında 1000'den fazla soda şişesi biriktirdim ve bunları kendime yapacak olduğum evde geri dönüşüme katmış olacağım. Bu da benim çay toplarken kullandığım şapkam. Buraya 2012 yılından beri çok emek harcadım. Ayakta tutabilmek için, yaşatabilmek için ve daha bana göre bir yaşam sunabilmesi için. Her ne kadar buradan 1, 2, 3 yıl içerisinde kendi evimi tamamladığımda gidecek olsam da bu evin ilelebet yaşamasını çok önemsiyorum. Her zaman gözüm üzerinde olacak. Her zaman ailemi bu ev için, bu evi yaşatmak için çaba harcamasına davet edeceğim. Ve 150 yıllık olan bu ev umarım daha 500 yıl yaşar. Umarım ki bu izlediğiniz bu video belki dedelerinden ya da daha babaannelerinden, benim gibi atalarından kalma bu evleri yaşanır hale getirebilmek için bir ilham olur, bir motivasyon olur diye ümit ediyorum ve bu geleneksel mimari ilelebet yaşamaya devam eder Karadeniz'de ya da ülkenin başka yerlerindeki yerel mimariler. Gerçekten bunu çok çok önemsiyorum, çok çok kıymetli buluyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buluşmak dileğiyle.